Babana ne gerek vardı şimdi? Görüyorsun işte halini. Bak bir olay çıkacak benden söylemesi.
Anneciğim, anneciğim ne olur biraz sakin olur musun? Bak ben çok mutluyum bugün.
Yağmur, sen gerçekten emin misin?
Eminim anneciğim.
Bak bu şaka değil ama evlilik yani.
Biliyorum. Gerçekten çok eminim.
Yani şimdi Aslan'ın şoförüyle olacak iş mi kızım?
Diyorsun ama anne ya.
Ne diyorum işte bu çocuk, ailesi bize göreler mi? Ya ben sana layık olsun diye bütün bunları...
Anneciğim lütfen söyleyeceğin şeyi tamamlama. Bak sen Aslan eniştem kadar zengin ve varlıklı değil diye Eko'yu ezemezsin. Ya ben onu çok seviyorum anne. Eko da beni çok seviyor. Ne olur kusura bakma ya da istiyorsan bakabilirsin bilmiyorum. Ama ben sevdiğim insanla ilgili senin alkışına ya da onayına ihtiyaç duymuyorum.
Yağmur, biraz konuşabilir miyiz?
Tabii. Tabii gel. Gel.
Ben kötü bir insan mıyım İlyas? Sene bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Sen istedin, ben yaptım. O kadını öldür dedin. Ben de öldürdüm. Salak gibi, kalpsiz, korkak gibi öldürdüm onu. Öldürdüm. Öldürdüm.
Ya, ne demek nişanı ertelememiz gerekiyor Eko? Yani biz o kadar hazırlık yaptık, ne oluyor?
Ailem istemeye gelemiyor.
Ne? Nasıl? Bir şey mi olmuş yolda? Ne oldu?
Yok.
Hülya anne aramış. Benim Adana'dakileri.
Ee?
İşte seninle ilgili, geçmişinle ilgili bir şeyler anlatmış. O yüzden...
O yüzden onlar da benimle evlenmeni istemiyor.
Oğlum yok mu bu Eko'nun anası danası nerede? Ha?
Eko dışarıda telefonla konuşuyordu ama keyfi kaçıktı biraz.
Nasıl bir şey mi oldu?
Bilmiyorum ki.
Duydun mu bir şey?
Yok.
Dayıcığım, şu herif daha azıtmadan kurdeleri kessek mi ha, ne dersin?
<laughs>
Pardon, pardon. Çok affedersiniz. Ben, ben biraz vaktinizi alacağım sizin. Malum kız babası olarak bugün burada benden bir konuşma beklenir. Öyle değil mi Aslan?
Yo, yanlışım var Ergun Bey. Kimse senden öyle bir konuşma falan beklemedi.
Yok. Hayır, beklenir. Madem bugün buraya beni çağırdınız, bir zahmet iki dakika dinleyeceksiniz beni.
Ne gerek vardı şimdi böyle şeylere baba?
Öyle değil mi Hülya Hanımcığım? Kusura bakmayın, sizinle de daha önce tanışmamıştık. Buraya nasipmiş. Ben çok memnun oldum sizi tanıdığıma.
Sağ olun.
Babacığım Yağmur da burada değil ya. Ee, bir kahve içsen, konuşmanı Yağmur gelince yasaklasan olur mu?
Yağmur yoksa öbür kızım var değil mi? Sen varsın. Bak ben kötü bir baba değilim. Ben, ben kötü bir adam değilim. Buradakiler belki biraz beni yanlış tanıdılar ama sizi temin ederim. Ben kötü bir adam değilim. Ben sadece gerçekçi bir adamım. Çünkü hayat, hayat bana onu öğretti. Hayat bana yanlış evliliklerin yapılabileceğini öğretti. Hayat bana yanlış yoldan dönülmezse eğer o yolun ne gibi felaketlere çıkabileceğini öğretti.
Tamam biraz babacığım yeter.
İşte bu yüzden seni uyardım kızım. Ama ben kızımı çok iyi tanırım. Benim kızım der ki, evet biliyorum yanlış yoldayım ama yol nasıl güzel be.
Yeter, yeter.
O yüzden kararını gözlerinden okuyabiliyorum senin.
Yeter.
Bugün burada yalnızca Yağmur'un sözünü değil, bir şey daha kutlayalım isterim.
Yeter diyorum ya.
Devin ve Aslan'ın doğacak bebeklerine kaldırıyorum kadehimi.
Ya kusura bakmayın. Şimdi biz sizinle paylaşacaktık bu durumu. Ee, Ergun Bey bütün sevimliliğiyle bize sürpriz yapmak istemiş burada.
Doğru mu bu?
Doğrudur. Evet. Biz bir bebek bekliyoruz.
Kızım, güzelim benim. Annem oluyorsun sen, sen annem oluyorsun ha. Sen annem olacaksın.
Eyvallah İskoç'um.
Çok sevindim. Kararına çok sevindim.
Dayıcım gözün aydın, Allah analı babalı büyütsün.
Dur dur. Eyvallah. Fıstık. Fıstık.
Ben hep yanınızdayım.
Hadi bakalım sizin yolunuzda.
Sen gelsene benimle.
Yağmur'u tebrik et. İşim çıktı de. Ondan sonra defol git bu evden, tamam mı?
Peki sen ne dedin Ekrem annene?
Dedim Yağmur önce bir, bir tanışın dedim, bir konuşalım dedim. Yani sakin sakin ne bil ne diyeyim?
Yani ben o kızı seviyorum diyemedin mi?
Diyeceğim Yağmur yani diyeceğim ne, ne diyeceğim ya zaten bir, ama şimdi değil yani şu an değil. Bir, bak onlar bu anlayabilecek, bunları onaylayabilecek insanlar değil yani.
Olay. Ailemizin kutsal onayı.
Yağmur. Ben ailemin onayı olmadan seninle evlenemem. Seni çok seviyorum. Ama yapamam.
Ya Eko, senin ailenin bana onay vermesinin şu kadar ihtimali var mı ya? Ben ne isterdim biliyor musun? Yani bir on saniye önce şu kapıdan girmeni ve seninle alakalı anneme söylediklerimi duymanı isterdim. Sanıyorum artık bir önemi yok. Ya ben sadece mutlu olmak istiyordum ya. Ama ben ne kadar uğraşırsam uğraşayım gerçekten hayat bana izin vermiyor. Kendine iyi bak olur mu?